Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız yirmi sekiz otuz bir Kasım için olacak. Bu ayın son dört günü için açılım yapıyoruz. Bakalım ve bu dört gün sizin için nasıl geçiyor akrepler? Akrep Burcu niyet ediyorum, yükselen Akrep Burcu niyet ediyorum, abonelerim niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlar vesile olsun. Evet, Akrep Burcu bakalım. Bu dört gün içinde neler görünüyor senin için? Ve genel açılımdan başlıyoruz. Yol. Evet arkadaşlar, bak bir yolunuz var. Akrep Burcu nereye gidiyorsunuz? Bir yazın bakalım. Merak ettim. Sonun düşünmeden yapılan davranışlar. Ayrıca sonu düşünmeden ya bak bir şey yapacaksınız, bunun sonucu düşün. Nereye ulaştın? Neyle o? Hangi sonucu getirecek sana? Karar vermek, seçim yapmak, uzak mesafeli ilişkileri gösteriyor. Özlem bak. Eskileri hatırlamak hafızandan silinmeyecek. Canların, anıların canlanması. Birine özlediniz. Özlediğiniz kişilerle buluşma, onların yanına gidiyorsunuz. Bunun bu aile olabilir, başka birileri olabilir. Ayrıca para cimrisi, duygu cimrisi sana değersizlik hissettiriyor. İncitici davranışlar bulunuyor. Ve para cimrisi, duygu, duygu cimri insanlarla muhatabınız olacak. Şimdi bakalım Akrep Burcu önemli olaylar bu dört gün içinde. Kartlarımız, tarot kartlarımız neler söyler Akrep Burcu için? Tılsım. Tılsım dokuzlusu. Evet arkadaşlar, bu ne demek? Finansal bir kart, para kartı. Ee, ayrıca bir rahatlama kartı. Dediğim gibi belki bu dört gün içerisinde birileri bir yerde dinleyeceksin. Bir tatil yapacaksın. Bu belki aile yanına gideceksin. Ya bir de para gelecek. Bak görüyor musun? Para geliyor. Para kupa dokuzlusu. İnanılmaz. Ben böyle size dilediğiniz bir şey varsa dilek kartı. Dilediğiniz kart. Bak dileğiniz varsa finansal konular. Uzun zaman bir yere gitmek diliyordu. Gidersin bak güzel bir de vakit geçirirsin. Para. Para geliyor. Para, bu seni para çok rahatlatacak. Bir yerden para geliyor. Ama bu para kazanılmış bir para arkadaşlar. Bir şey bak ne demek, bu bir sürpriz değil sana. Bu bir emek verdi bir şey geliyor sana. Bu seni çok rahatlatacak. Sana görüyorum bu dört gün içerisinde rahatsın. Evet rahatsın ama kılıç beşlisi. Bazı bencillik, bencil insanlarla, bencil insanlarla bir kavganız olacak, tartışmanız olacak. Bu bencil insanlarla bak, kavga tartışmaya girmeyin. Bunları kazanamayacaksınız. Bu gereksiz bir şey.
Bu gereksiz bir şey arkadaşlar. Ve biraz kendinize bak, görüyorum. Ee, bazı akrep burcu ne kadar söylese sizin bak böyle bencillik duygusu, duyguları birazcık artış gösterebilir. Ona ne demek? Kıskançlık olabilir. Kıskançlık yüzünde bir kavga, tartışma, yani ilişkilerden bak bu ilişkilerinizi olumsuz etkileyebilir. Onun için gereksiz şeylerden uzak durun. Gereksiz kıskançlıklara uzak durun. Bak dört günün tadını çıkartın. Ve bak inan ki ve bu kılıç beşlisi birileri sana bu dört günü rahatını bozmaya çalışacak. Ya kimse izin vermiyor. Birileri bak bir seni tuzağa çıkmaya çalışacak. Dur, dikkat et bak. Bir yerden para almışsın. Bir tuzağa düşme. Bu para bak düzgün yer bak iyi harca bak. Bu para geldi böyle de boşuna gidebilir. Bu para bir yerde geliyorsa bunu bak iyi bir yatırım yap. Bir yerde emniyete al. Çünkü bak birileri seni buradan bir tuzağa düşürmeye çalışacak. Tuzağa düşme. Bu dört gün içerisinde kimseye inanma. Kimseye tartışma içerisine bir şey, bir gaza bak gaza gelme. Onun için bu konularla dikkat etme. Biraz para cimrisi dedim ya. Acaba duygu cimrisi. Acaba dediğim gibi birileri bak birisi size para geliyor. Birileri sen para kim birine vermek istemiyorsun. Biraz bencil davranıyorsun acaba. Dediğim gibi sana gelen o parayla arkadaşlar sen de sorumlu olan kişilere mutlaka paylaş diyor. Bu ne demek? Bak bu bolluk bereket kartı. Bakar mısın? Bu ne kadar güzel bir kart. Bunu tabii ki bunu çok fazla israf etmeyeceksin. Çünkü fazlası zarar. Ama ihtiyacın, ihtiyacın varsa bunları ihtiyacı olan insanlarla paylaş. Senin sorumluyuz, sen de sorumlu insanlarla varsa ve para konusunda size öyle söyleyeyim, bir bu önemli bir olay, bir tuzağa düşmeyin para konusunda. Çok fazla yeni iyilik ve iyi niyet burada ne demek kullanabilir. Ee, onun için bu konularda dikkat edin. Şimdi Akrep Burcu yirmi sekiz Kasım Perşembe günü senin için nasıl bir gün bakalım. Sağlık durumu, işleriniz, ilişki. Sağlık durumu, kader çarkı bir değişim gösteriyor. Ne demek? Bir şey değiştiğini gösterir. Değişiklik olabilir. Tabii sağlık sorunu yaşayanlar bu değişimler iyi olur.
Dediğim gibi hadi sağlığınızla ilgili hiçbir sıkıntı yoktuysa bu kader çarkı değişim ne demek? Havalar soğuduğuna göre bir üşütme olabilir. Onun için grip gibi e, sorunlar baş gösterebilir. Onun için hiç dikkat ediyoruz. İşlere. İşlere aşıklar kartı. Bu bir tercih bak yapmak gerekir. Seçim yapmak gerekir size. Perşembe günü önemli bir seçim, önemli bir tercih yapıyorsun. Burada biraz duyguları dinliyorsun ve son bir tercih yapacaksan, bir seçim yapacaksın, mutlaka sonucu düşün. İş konusunda. İlişki, ilişki tılsım kraliçesi fena değil. Bir gün görüyorum her şeyi idare ediyorsun. Perşembe günü görüyorum öyle e, öyle bir sorumlusun, öyle üzerinizde öyle nasıl diyeyim size? Her şeyi çok iyi idare ediyorsunuz. Her konuda her şeyi idare ediyorsunuz. Kişi ne sorun, kim ne sorun size çıkarsın, çıksın, her şeyi idare ettiğinizi gösteriyorum. Perşembe günü birbirinize iyi geliyorsunuz. Sana anlatmak istediğin gerçekler var. Size üzerine tahakküm kurmaya çalışıyor. Evet. Şimdi Akrep Burcu Cuma günü için bakalım. Cuma günü için bakalım. Cuma günü Akrep Burcu için nasıl bir gün? Sağlık durumunuz, işleriniz, ilişkiler. Sağlık durumu dediğim gibi bak Perşembe günü ben burada değişim gösterip herkese değişim farklı olabilir. Herkese bak üşütme, bak dikkat etmezseniz üşütebilirsiniz. Biz virüs kapabilirsiniz. Bu boğaz ağrısı olabilir. Ne demek? Cuma günü bunu artış gösterebilir. Onun için Perşembe itibaren dikkat ediyoruz. Burada dediğim gibi e, biraz gör, ayrıca stresli görüyorum Cuma günü size. İşleriniz Cuma günü bak işi bir teklif geliyor. Bir teklif, bir bilgi alıyorsun. Bilmiyorum ne ilgili teklif olabilir. Cuma günü bak işini bakıyorum arkadaşlar. Herhangi bir teklif, herhangi iş konusuna bir teklif geliyor. İlişki Cuma günü kılıç üçlüsü. Hmm, biraz arkadaşlar kılıç üçlüsü bu ne demek? Bir, e, bir zor karar veriyorsun görüyorum. Bir de size bu cuma günü size üzebilir, kırılabilir. Dikkat edin. İlişkiye üçüncü kişiler baş gösterebilir bak.
Üçüncü kişiler hayatınıza ve ilişkinize karışabilir. Bunun için dikkat edeceğiz. Ve kırılmak birileri size üzebilir. Onun için gereksiz tartışmalar, bak size bak burada kart gösteriyor ya, gereksiz tartışma ne demek? Sen bu sonuç ne getirecek sana? Senin için gereksiz diyor değil mi? Karşındaki kişi illa bak bir tartışma yaşanacaksa bak haklı çıkmak için her şeyi yapacak. Seni kırar, seni üzer, sırf haklı olayım diye. Böyle bir enerji var karşındaki kişide. Onun için gereksiz. Buradan zararlı sen çıkıyor, çıkabilirsin. Gereksiz tartışma içine girme ve kıskançlık yüzüne bas. Hatta üç bak. Üçüncü kişi de bu her şeyi gösterebilir. Üçüncü kişiler yüzünde bu olabilir. Bakalım detaylı bu kehanet kartları neler gösterecek ve cuma günü. Bu ilişki seni çözümsüz bırakabiliyor. Bak çözümsüz. İlişki bak nazara gelebilir diyor. İletişim var cuma günü. Ve bireysel menfaat öncelik ne demek? Bireysel menfaat ne demek? İnsan, karşındaki insan bak bir senden önce kendi menfaatleri var ve onları karşılamaya çalışacak. Onun için boşuna yıpranma kendine. Sana kartlar öyle diyor. Şimdi bakalım hafta sonu. Akrep Burcu hafta sonu senin için nasıl geçiyor? Hafta sonu senin için nasıl geçiyor? Sağlık durumu, işler, ilişki. Sağlık durumu değişim. Evet biz bak bunu her şey e, güzel bir değişim. Ne demek? Kurtuluyorsun. Bir sağlık sorunları yaşadıysa, psikolojik ilgili sıkıntılar vardı, üzüntüler vardıysa bunlar cuma hafta sonu hepsileri yerine bırakıyorsun, bunlardan kurtuluyorsun. Bir uyanmasın. Bir düşünüyorsun, ben ne için üzüldüm, ne için bu pis, psikolojik olarak ızdırap çektim, gerekiyor, gerekirdi. İş konusunda iki tane iş var, olabilir. İki yerden iş çıkabilir sana hafta sonu. İlişkilerde bir iletişim var. Hafta sonlarından bir iletişim açığı görüyorum. İletişim atabilirler için yüz yüze görüşme, yani evli olanlar için eşiyle bir şey, finansal konularla ilgili bir görüşme, bir konuşma yapıyorsun. Arkadaşlar çevre etkisi, geleceğine dair planları yapın, onunla ilgili konuşma yapıyorsun. Uzaktan bırakıp gözlemeye devam ediyor. Gerçek bir aşk. Hafta sonu gerçek bir aşk. Bak bir düşün bak, karşındaki kişi gerçek bir aşk var. Ne demek? Seni seviyor, birbirinizi seviyorsun. Evet, ilişkinize arkadaş etkisi çok büyük. İlişkinize arkadaş etkisi çok büyük. Ama siz yine de geleceğine bakın, geleceğinize planlara bakın.
Ee, ve kendiniz yolunu artık seçmelisiniz. Yolunuzu seçmelisiniz. Hangi yolu yürümek zor. Bak geleceğinize dair artık bir yolu seçmelisiniz bak. Böyle söyleyeyim size Akrep Burcu. Ve partneri unutma. Partneri seni nerede olursa olsun her zaman seni gözlemliyor, gözlemliyor, seni takip ediyor. Onun için ona göre hareketlerden bulun. Partneri seni gezliyor. Seni izliyor bak, takip ediyor, gözlemliyor. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.